Allah bize kardeş meselesine, kardeşlik meselesine nasıl bakmamızı emrediyor? İnnemel müminune ihvetun. Ancak müminler kardeştir. Ancak. Yalnızca müminler kardeştir. Var mı bir ekstra? Zenginler, fakirler, makamlılar, mevkiler, rütbeliler, rütbesizler diye bir şey var mı? Hayır, yok. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatına yansıması nasıldır bunun? Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Medine'de muahatı yapınca, kardeşlik tesis edince herkesi birbirine kardeş tayin etti. Hazreti Ali'ye kimseyi vermemiştir. Hazreti Ali radıyallahu anh Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a gelip "Ya Resulallah, bana bir kardeş tayin etmediniz. Benim kardeşim kim olacak?" dediğinde "Ya Ali, Musa'ya Harun neyse bana da sen osun. Sen Resulullah'ın kardeşi olmak istemez misin?" Bu sözün sahabedeki yansıması nedir? Kardeşim, iki tane evim var, bir tanesi senin. İki tane arabam var, bir tanesi senin. İki tane işim var, bir tanesi senin. İşte Allah'ın bak dediği yerden bakmanın ve Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın uygulaması üzerinden bakmak bize bu neticeleri verir.